Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. İyi haftalar dileklerimde bulunup başlamak istiyorum programa. Yine 3 Maiden'ın, o Arap Maiden'ın olduğu geçenki programa benzer bir program, devirli programa. Yalnız burada tabii Maiden DHÖ yani devlet harası yetiştirmesi Arap atları Maiden koşuyorlar da içlerinde de öyle göze batan bir maiden çıkacak at 3 maiden'da da yok. Bulamadım. Gene herhangi bir atın gelme potansiyeli yüksek maiden, Arap maiden'ları var. O yüzden de dikkat edin arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayayım hemen. 2 nolu safkan Ferit artısı ile favorim. 4 galopları iyiydi. 5 AGF. Söyleyeceğim atlar bu kadar. Sonrası herhangi bir at. Tabii erkek atlar başta olmak üzere ama herhangi bir at çok kolay yarış kazanır. Yani risk alacaksak 3 at belki yeterli olur. Olması da gerekir ama korkutuyorlar yani Arap meydanı. İkinci koşu şart 4, 3 yaşlı İngilizlerde burada 5'e bir çarpı atmanızı tavsiye edeceğim. Kazanması gereken safkan 5 arkadaşlar, Mr. Nadir. Hatta risk seviyorsanız da tek dahi kullanabilirsiniz. Buranın üst gruplarda iyi koşularını gördüğüm safkan var. 1. Tabi kazanç atı 2 Feritli. Ona rakip çıkıyor 1. 2 nolu safkan. Birbirine yakın atlar görünmekteler. Bu işte farklılık yaratan safkan kilosuyla da kalite puanıyla da 5 nolu safkan. İyi koşar. Hani buna da bir ikili bağlanır. 5 önü arkası bulduğumuz zaman ikili de kalmasını bekliyorum en kötü. Güzel bir ikili verebilir. Üçüncü koşu şart 3, 2 yaşlı İngilizler. Burada iki safkanın yüksek handikapta olduğunu görmekteyiz. 1 ve 4 nolu safkanlar. 4 Elazığ'da maiden çıkıyor. 1 burada çıkmış Şanlıurfa'da. Hani 1 gelmezse 4 gelir. Onu söyleyeyim. Ya da bir rakibi 4 olur. Diğerleri bu iki attan sonra. Yani burayı da yıkalım derseniz 4 ile yıkabilirsiniz. 4 daha kaliteli çıkmış 1'e göre. Arası var tabii. Şanlıurfa'da ne koşacak bilmek kolay değil. Ancak geçerse biri 4 geçer düşüncesindeyim, yeterli olur. Dördüncü koşu. Arap Meydanı. TJK'da işi biliyor tabii. Altılı ilk ayaklarına böyle Arap Meydanlarını koyuyor. Bugün Bursa'da vardı bir ilk koşuda Maiden. At dereceli favori Apranti'ye vermiş adam talimatı. Dön oğlum demiş. O da tamam abi diyor. Dönüyorlar ikinci.
Öyle çok rahat görüyordu. Tutarak falan ikinci yani. Öyle yarış falan da yapmıyorlar. Öndeki atı geçmemek kaydıyla. Yani yapacak bir şeyimiz yok yani. Bu şekildeler. Her sene aynı şeyler olacak. Burada da kaliteli bir at yok. Bu Altınoğlu Safkan'ın AGF'siz tamamen Feride ait. Totolarına bakarsanız tabelaya yakın bitiren at yok. Ne kim gelecek burada? 6'da bastı enseye çıkmadı diyelim. Ferit binse de fark etmiyor. Vallahi erkek atlardan başlayarak kapatmaya kadar gidilmesi gerekir. O zaman da kalın büyük kuponlar oluşuyor. Ben de sevmiyorum büyük kuponları. Bütçeniz yetmiyorsa altılıyı pas geçin, beşli kurgulayın. Zaten diğer ayaklarda bundan farksız. Öyle kolay değil Şanlıurfa yarışları. Orijin yok, at yok, bir şey bulamıyoruz. Yani buranın tiyosu da olmaz arkadaşlar. Birileri kandırmasın yani. Tiyo geldi dördüncü koşuda tek var plase, onlar hep hikaye. Arap yarışlarında, Arap meydanlarında tiyo olmaz. Beşinci koşu handikap 15, dişi handikap 3. Burada iki safkan çok ön planda. 8'in kazanmasını bekliyorum. 5'e eleyemedim. Ferit var üzerinde. Malcolm'a daha önce de bu at önerdim. Geçildiği Raziyete falan geçilmişti. Burada iki at. 8 buranın kazanması gereken safkanı. Tek olacaksa 8. Bir ayrıntı daha yardımcı atı. Ferit de 5 nolu safkandı. Olur olur. Luta girdiklerinde ikisi Ferit hadi git diyebilir yani. Bu işler böyle. 8 o yüzden favorim. Yeriniz yani çok at yazıyorsanız da 13'e bir çarpı atınız. Yarışın bomba atı olur, sürpriz atı. Nazlı çocuk. 6. koşu. Şart 5-3 yukarı İngilizlerde. Biraz burayı at bulundurmakta fayda var. Biraz karışık gördüm. Yine de az at geçecek arkadaşlarımıza 6, 11 ve 3 nolu safkanların önceliği alaraktan 6 favorim iyi koşmasını bekliyorum. 6, 11, 3. 5 yine kilo veren bir safkan durumunda buraya getirilen bir at. 8, 2 Bogota, bu tip atları Bogota gibi arada bir geliyorlar. Mahvediyorlar tabi. Yeriniz varsa. Burada 10 oğlumsun favori grup 1 KV9. Şanlıurfa'da ne işin var? Şart 5'te. Favori. Ha, bunları tutmuyorum. 1 kilodan da tutmuyorum. Ekürüs de var birin. 13 9 yaşında ne koşacak belirsizler. Yeriniz varsa bu 3 attan da tercihleyebilirsiniz. Hatta diğer atlardan varsa gördüğünüz.
Ben de ön plana çıkan 3 at. 6 bu grupları iyi koşan 3, son yarışını kazanan 11, son yarışını kazanan atlara bir şey oluyor bu Şanlıurfa'da. Bir tabela yarışı yapıyorlar ertesi hafta, sonra bir daha falan öyle gidiyorlar. 11'de kazanır da tabii ki. 7. koşu şart 5, 4 yukarı Araplarda. Ekürülerden 9, 1 değil 9 nolu safkandan çok iyi bir yarış bekliyorum. Dişi bir at. Aslında dereceli bir at bu grupta 1200'lerde. Enteresan bir kayıt yapmışlar. 80 handikapı boşa almadı tabii. Genç at arkadaşlar. Bir de o var. Hani Dumrul'un 62.5'ta durduğu yerde 1200'de 1300'de 9'un durmadığını görebiliriz. O zaman da kazanır, tek olur. Risk seven arkadaşlarımıza 9'u tek öneririm. Bu şart 5'te. Yani yanına tuttuğunuz bir at olur, iki at olur, ilave edebilirsiniz. Güvenmiyorsunuz. Bir şanstır bir yerden sonra artık yani bizim gördüklerimiz mümkün mertebe en iyi kazanacak atları aktarmak. Ama her zaman her istediğimiz olmuyor tabii. 4-6 sürpriz potansiyelli. 1-3 kazandılar bakın. İkisi de son yarışını kazandı. 2 de öyle. KV6 kazanıp dönüyor. Yani bir kazanan bir daha kazanan bulamıyoruz yani. İkinci kez tekrarlayanı bulamıyoruz Şanlıurfa'da. Ancak bunlar yazılırlar mı? Tabii ki yazılırlar yani. Diğer atlar dediğime bakmayın. Bir farklılık yaratacak olan, yani kazanırsa bizlere ikramiye götürecek olan at bence 9. Ekürü desteğiyle tek atılacaksa Öz Nilay derim. Zaten maidenlardan dolayı sıkıntı var. Teke de ihtiyaç var. 8. koşu tekrar maiden. Bulamıyorum arkadaşlar. Yok. Yine yardımcı atlarından 10 nolu safkanın yarışlarını beğendiğimi söyleyebilirim. 8 biraz sürpriz şart bir atı kısmen. 8 buranın sürpriz atı bakın %1. Yarışın AGF'si 7. Tabelaya gelmiş at. Neyine güveneceğim ben bu 7'nin? Şu ikinciliği tabela yarışı. Kazanmaya değil. Tek atacaklar arkadaşlar. Dikkat edin derim yani. Öyle kaliteli bir atta falan değil. Aldığı handikapından biliyoruz. Nereden biliyorsun diye soran olursa. 3 Ferit artısıyla AGF'dir. Yazacağız. 6 yine biraz bir şeyler gördüğüm safkan. 6 yukarıda bir ikinciliği var. Yani artık bu maidenlardan çıkış yok bize. Denk getirdiysek, bulduysak hani 3-4 atta çok büyük şans.
Burada beklediğim iki safkan var. 10 ve 8 nolu safkanlar. 10 yarışın favorisi, 8 de yarışın %1 ile sürpriz atı. Tek de diyemiyoruz tabii 10 nolu safkana ama tek olacaksa gene 10 diyeceğim. Bu atları birlikte de düşünebilir, ilave de edebilirsiniz. Bu meydanı böyle geçmeye çalışalım. Yoksa herhangi bir at çok kolay yarış kazanacak. Hep öyle oluyor zaten. 9. son koşu şart 2 4 yaşlı Araplar. Burada 2 at 2 ve 11'i direkt önereceğim, mutlaka yazın, tavsiyem bu olacak. 2 11 11 sürpriz koşuyu beklediğim safkan oldu 2'nin yanına. Bir de 5 gibi yarışın bomba bir atı var. %2 AGF bu şart 2'ler bu tip atların gelmesine olanak tanır. Boş at değil bakın 5 nolu safkanda 0 0 0. Çok güzel totosu var. Tam da bizim istediğimiz atlardan biri. Bu da 55 kilo. Yani önermemin çok sebebi var 5'i. 3 at yeterli olabilir. Yarışın favorisi 10. Grup 1 atı gidiyor Diyarbakır şart 2'de handikap atını geçemiyor. Hani Selokça'nın durumunu anlatmak babında. Tutmuyorum yazarsanız AGF'den yazacağız. 7 öyle bir yarış gördü, 0 çekti. 6 gene şart 2 İstanbul atı. 3 biraz bir şeyler görebildiğim safkan, çok at yazıyorsanız. Bunları değerlendirmeye alınız. Önerim 3 at. 2, 11 ve 5 nolu safkanlar. Umarım yeterli olur. Beklediğim koşuyu bu 3 attan biri yapar. Hangisi yaparsa yapsın kabulüz. Biri kazansın yeter ki. Diğer atlar tamamen tercih sebebi arkadaşlar. Şanlıurfa görebildiklerim bunlardı. Gene 3 maiden, gene 3 maiden'da da doğru dürüst maiden çıkacak bir kaliteli at yok. İnanın bulursak da tesadüfen bulmuş olacağız. Şansımıza bulmuş olacağız. Hani gördüğümüz bazı şeyler var. Onları da aktardım zaten. Umarım şans bizimle olur. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.